Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sizlere çok iyi bir oyun göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şu an size göstereceğim oyunda arkadaşlar bayağı bir zevkli arkadaşlar. Yani gününüzü arkadaşlar bu oyuna geçirebilirsiniz. Yani ben şahsen artık geçireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunda arkadaşlar siz biliyorsunuzdur, çoğu kişi biliyordur ama arkadaşlar bu yeni bir Please Donate ve arkadaşlar gerçekten güzel. Bu oyundan arkadaşlar hem sohbet edip hem de Robux kazanabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gelmişken biraz Robux atalım arkadaşlara. Evet, attım. Arkadaşlar bu oyuna yorumlardan ve videonun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Evet, Robux isteyen. Robux isteyen var mı? Bak. Evet. Alıyorum hemen Game Pass'ini. Evet, aldım. Evet. Evet arkadaşlar, siz de bu oyuna katılıp arkadaşlar bedava bir şekilde Robux kazanabilirsiniz. Çok kolay arkadaşlar. Burada hem sohbet ediyoruz hem de bayağı bir birlikte Robux kazanıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar e, bu oyunu yapan Artfor'a teşekkür ederiz arkadaşlar, bize böyle bir oyun sunduğu için. Dediğim gibi yorumlardan ve videonun açıklama kısmından gelebilirsiniz. Ben de arkadaşlar bu oyunda e, ben de bu oyunda arkadaşlar aktif olmaya çalışacağım. Yani birlikte burada konuşabiliriz arkadaşlar. Size oyunu bekliyoruz arkadaşlar. Evet. Ben buradayım arkadaşlar. Ne zaman gelirseniz beni bulursunuz burada. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.